Bereket, kendinizi gerçekten yaratıcı hissettiğiniz bir zihin durumudur. Öyle ki evrenin bereket olduğunu ve sizin evrenin bir ifadesi olduğunuzu fark edersiniz. Eğer sınırsız bereketli bir evren fikrini kabul ederseniz, koşulları yönetme arzusundan ve kendi isteklerinizi yaratmak için çözümleri zorlamaktan vazgeçersiniz. İşte bu, bağımsızlık yasasının özüdür. Bu yasa bize dikkatimizi neye istiyorsak ona odaklamayı, hayallerimizi gerçekleştirmek için gerekli adımları atmayı, sonuca olan herhangi bir bağımlılığı serbest bırakarak belirsizliğin bilgeliğinde güven duygusunu bulmanın hedeflerimizin gerçekleşmesi için önemli bir adım olduğunu öğretir. Bir ismi hatırlamaya çalıştığınız ama başaramadığınız bir anı düşünün. Hatırlamak için mücadele ettikten sonra sonunda çabalamaktan vazgeçeriz. Sonra kısa bir süre geçtiğinde o isim bilincimizin ekranında kendiliğinden beliriverir. Benzer bir şekilde sonuçlara bağımlılık olmadan niyetini yaratımın rahmine atmak eninde sonunda isteklerinizin gerçekleşmesini sağlar. Fiziksel dünyada zaman, mekan ya da fırsat gibi sınırlamalar var. Ruhsal alanda bu tarz sınırlamalar yoktur. Fırsatlar limitsizdir ve zaman ya da mekan yoktur. Olan şey, düşünceleriniz, inançlarınız ve niyetiniz yoluyla aktive ettiğiniz saf olasılık, saf potansiyeldir. Bereket bu limitsiz kaynaktan yayılır. O yüzden sınırlamalarla ilgili herhangi bir düşünceniz varsa bunu serbest bırakın. Direkt olarak içinizdeki kaynağa ulaşın ve niyetinizi beyan edin. Bugün bağımsızlık yasasını pratiğe dökün. Herkese ve her şeye tam olarak oldukları gibi olma özgürlüğünü vererek sonuçlarla ilgili tüm beklentilerinizden ayrılın.
Belirsizliği kabul edin ve onun içinden yayılan çözümlere ve fırsatlara şahitlik edin. Sonra sonsuz sayıda seçeneğe açık olarak tüm olasılıkların alanına adım atın. Meditasyona doğru ilerlerken bugün odaklanacağımız düşünceye gelelim. Hayatımı düzenleme ihtiyacımı bıraktığımda evren bana bol miktarda iyilik getirir. Hayatımı düzenleme ihtiyacımı bıraktığımda evren bana bol miktarda iyilik getirir. Ve şimdi başlayalım. Rahat bir pozisyon bulun. Ellerinizi kucağınıza koyun ve gözlerinizi kapatın. Bu anda içinize dönün, yüksek benliğinizle bağlantıda olduğunuz içsel huzur bölgesine gidin. Tüm düşünceleri bir kenara bırakın ve nefesinizin içeri ve dışarı akışını gözlemlemeye başlayın. Her nefes alış ve verişle kendinize daha gevşemiş, daha rahatlamış, daha huzurlu olma izni verin. Nazikçe bugünün Sanskritçe mantrasını tanıtın. Zihinsel olarak tekrarlayın ve zahmetsizce akışa bırakın. Om Anandam Namah. Eylemlerim beklentiden bağımsız şekilde huzurla akar. Om Anandam Namah. Düşünceleriniz, vücudunuzdaki duygular veya çevredeki seslerin sizi rahatsız ettiğini fark ederseniz, sadece mantrayı zihinsel olarak yinelemeye odaklanın.
Om Anandam Namah. Lütfen meditasyona devam edin. Zamanı ben tutuyorum. Sonunda mantrayı serbest bırakma zamanınızın geldiğini anlamak için yumuşak bir zil duyacaksınız. Om Anandam Namah. Om Anandam Namah. Sadece zihinsel olarak tekrarlamaya devam edin.
Şimdi mantrayı serbest bırakma zamanı. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi nazikçe açın. Gününüze devam ederken bugün odaklandığımız düşünceyi kendinize hatırlatın. Hayatımı düzenleme ihtiyacımı bıraktığımda evren bana bol miktarda iyilik getirir. Hayatımı düzenleme ihtiyacımı bıraktığımda evren bana bol miktarda iyilik getirir. Namaste.